Peki meme kanserinde hocam ailevi faktörler, yani genetik yatkınlık önemli. Bunu hepimiz artık biliyoruz. Peki ailevi risk varsa, yani ailede bir kişide eğer meme kanseri varsa kadının yakınlarının, onun için neye bakılır, ne gibi bir test uygulanıyor? Yani daha doğrusu ailede bir kişide dahi varsa kadın risk altında mıdır meme kanseri açısından?
Şöyle diyoruz, genellikle bir meme kanseri ve yumurtalık kanseri aileleri var. Bir ailede birden fazla 40 yaşın altındaki hanımda meme kanseri veya yumurtalık kanseri varsa ya da iki taraflı meme kanseri varsa ya da babada meme kanseri varsa o zaman çocuğu ve birinci derecede yakınları dediğimiz annesi, kız kardeşi bir risk altında oluyor. Ama tek bir kişide olması genellikle değil de birkaç kişide birden olması daha çok bize düşündürüyor. Şimdi eğer böyle bir aile varsa diğer bireyler tedirgin oluyor. Ne yapmalıyız, nasıl takip olalım diye. Genellikle bir kere mamografi yaşını annenin veyahut da o birinci derecede yakının kanser çıktığı döneme göre hesaplıyoruz. Anne kanser olmuşsa kızına ondan 10 yaş erken yaşa geldiğinde ilk mamografiyi çektirmesini öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Elimizde bir baz olsun diye. Çok gençlerde mamografi göstermiyor fazla bir şey.
Hı hı.
Onlarda daha çok ultrasonografiyi tercih ediyoruz veya çok riskliyse hem meme ultrasonu hem mamografi hem MR hepsini birlikte takip için kullanmak ihtiyacı hissediyoruz.
Hı hı.
Bir de genetik testler var. Çoğu kişinin bildiği.
Hı hı.
Bu genetik testler BRCA1 ve 2 genine bakıyoruz. Buna hasta olan kişide bakılıyor. Eğer bu anomaliyi taşıyan gen mutasyonu varsa, BRCA1 ve 2 geni taşıyorsa o zaman bu ailenin diğer şüpheli olabilecek fertlerine bu test uygulanabilir. Ve onların da ne kadar risk altında olduğu dikkati çekilebilir. Tabii bu neyi getiriyor? Eğer siz böyle bir testi yaptığınız zaman 25-30 yaşlarındaysanız ve yüksek risk altındaysanız nasıl takip edileceksiniz?
Hı hı. Hı hı.
Hani doğum yaşını tamamlayanlarda veya süt verme yaşını tamamlayanlarda koruyucu memelerin alınması, boşaltılması, yani profilaktik mastektomi öneriliyor.
Hı hı.
Aynı şekilde yumurtalık kanseri riski de olduğu için yumurtalıkların da alınması öneriliyor.
Hı hı.
Ama tabii bunlar %100 önleyici midir? Ama en azından biliyoruz ki riski azaltıcıdır.
Evet.
Önleme olmasa %100 bile.
Evet, biliyoruz ki İngiltere'de örneğin göğüs kanseri riski taşıyan kadınlar da göğüslerini aldırarak daha sonra protezle hayatlarına devam ediyorlar. Bu da en azından önemli ölçüde bir içsel rahatlık sağlıyordur sanırım hocam.
Tabii göğüsleri, daha doğrusu meme dokusunu içini bütün boşalttırıyoruz.
O zaman meme başını ve cildi koruyarak içeriye uygun bir yöntemle suni bir meme yapılmış oluyor.
Evet.
Hiçbir zaman insanın kendi memesi gibi değildir. Fakat en azından bu profilaksi demek koruma. Profilaktik mastektomi dediğimiz bu işlemde meme kanseri riskini azaltma şansı oluyor. Ama herkese değil, bunu bir daha altını çizmek gerekiyor.
Evet. Peki.